Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgar da. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üstünde kuşlar, daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakın geçenlere doğru. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgar da. Daha uyanmadı komşular. Bugün pazar ve ben seni çok özledim. Dışarı çıkmak istiyor canım, tek başına haytalık etmek. Islanmak pazar sabahında, yağmurda, boş caddelerde dolaşmak, vitrinlere bakmak, mağazaların, sinemaların afişlerine, sokakların isimlerine, telefon kulübelerinde uyuyan çocuklara bir merhaba demek. Sahilde martılara simit atmak, otobüslerin ilk seferlerine binmek. Gitmek istiyor canım hayatın gittiği yere. Islık çalıp şarkılar uydurmak kendi kendine. Fırında taze ekmek alıp buğusunu çekmek içine. Ve ben seni çok özledim. Tam öyle bir şey. Çiçeğe su yürümesi, bebeğin ağlaması, toprağın uyanması, yağmurun yağması, ateşin sıcağı, bugün pazar sabahı, tam böyle bir şey. Bir sabahçı kahvesine uğramak, bir bardak çay, taze dem kokusu, hayatın atar damarlarında dolaşmak, ölmeden şehrin uykusunu, bir şiir yazmak pazar bulmacasının boş karelerine. İşte tam da bunu anlatmak delice, tam böyle bir şey. Hesapsız, gölgesiz, bedelsiz, kimsesiz. Bir şiir yazmak, bir bardak çay içmek, sokaklarda gezmek, yağmurda ıslanmak. Ve ben seni çok özledim. Ve ben seni çok özledim.